O eski evleri ben çok özlüyorum. Rüzgar bir taraftan girer, belki bir taraftan çıkardı ama sıcaktı yine ev. Ev sıcaktı. Yani şimdiki şu anda bak burada doğalgazı yakmadan oturamazsın. O evlerde çok rahat oturursun. Şimdi de olsa çok rahat oturursun. Yani kesinlikle soğuk yoktu. Biz 7 kişi iki odadaydık. Aslında herkes böyleydi. Sadece biz değil yani herkesin evi iki odalıydı veya üç odalıydı. Mesela bizim gene iyiydi. Bizim altta tahıl ambarı vardı gerçi ama evleri çoğunun altı ahırdı. İkinci Dünya Harbi patladığında babamı askere aldılar. Babam askere gitti. Evde erkek yok başka. Bir yaşlı annesi var, kız kardeşleri var. Ama bizim ekinimiz de biçildi, bağımız da toplandı, hepsi budandı. Hep sülalemiz yaptı, akrabalar yaptı. Ki harman o zaman dövenleydi. Tırpan el gücünledi. Bütün ekinimizi dövdü, üzümümüzü sattı, her şeyimizi toparladı, ambarımıza buğdayı attı. Bitti işimiz. Yani babamın yokluğu hiç hissedilmedi bile. Komşuluk dediğin zaman komşuluk çok yardımlaşmaydı. Yani komşuluk o kadar şey ki yani eğer bir evin sorunu mahallenin sorunuydu. Kamilova'nın eski hali Rumlardan kalma evlerdi. Tamamı tahtaydı. Birbirine bitişikti genelde hepsi. Ama evler birbirine bitişikti. Yani çok az bahçeli evler vardı. Mesela Taylan'ın dedesinin evi bahçeliydi. Öyle birkaç tane. Fakat caddenin evde mesela bizim evin 3 katlıydı bizim evimiz. Alt katta ambarlar vardı, tahıl ambarları. 2-3 katta odalar vardı. Bir de hol vardı ama büyüktü tabii, sofa diyorduk. Sofa diyorduk, büyüktü. Ama 3 katlı ev, 2 tane odası vardı. Kamilova'daki o ahşap evler genelde mangal yakılırdı. İlk soba yakışımız bizim annemin anlatması abimin dünyaya geldiği zaman.
O zaman ilk soba yakılmış, soba alınmış. Yani bu da 1946 gibi ama 1946 yılına kadar mangal kömürü. Mangalla. O zaman şeydi, yuvarlaktı, bakır mangallardı. Yani çocuklara bırak mangalı, sobayı bile anlatamıyorsun artık. Eskiden havuzun yanında, şu anda park olan yerde bir kilise vardı. İki katlıydı. Büyük tahtaydı. Üstünde çan kulesi vardı ama çanı yoktu. Fakat benim çocukluğumda harabeydi. Sonra zaten yıktılar onu. Yıkıldı. Şey etti, keşke bugüne kalaydı da onarılaydı. Ben adresimi hiç değiştirmeden 3 tane ilçe değiştirdim. Kamiloba ilk Çatalca'ya bağlıydı. Fakat çift vasıtayla Çatalca'ya gidildiği için, ulaşım zorluğu olduğu için imza toplandı, Silivri'ye bağlandık. Silivri'den sonra en son belediyeleri lağvedilip mahalleye dönünce Büyükçekmece'ye bağlandık. Düğün eğlenceleri çok güzeldi o zaman. Davul mutlaka olurdu. O zaman vesait de yoktu ya. Davul cuma gününden gelirdi, pazar günü giderdi davullar. Düğün evinde kalırdı. Tabii kahvede, gece kahvede çalardı. Kahve içinde oynardı o zaman. Gençler gece kahvede oynardı. Ben oyun hiç oynamadım. Gençliğimde de oynamadım, hiç oynamadım. Belki cesaretim yoktu, oynamasını da bilmem. Zaten köyde iki kişi var. Biri arkadaşım Suat, biri ben. İkimiz de oynamayı beceremeyiz. Ama köyde çok güzel oynayan büyüklerimiz vardı. Rafet abimiz vardı mesela, Allah rahmet eylesin. Çok güzel İspanyol oynardı. Aynı şekilde bilmiyorum, belki Orhan var, onun babası Paşa Hüseyin, namı değer Paşa Hüseyin. O da çok güzel oynardı. Onlar düğünlerin eğlencesiydi. Adeta renk katardı. 29,5 yıl Büyükçekmece Belediyesi'nde çalıştım. İlk traktörle başladım. Atölye ve Garajlar Müdürlüğü'nden emekli oldum. Ben gittim, oraya gittiğimde şoförlerin tamamı 3 taneydi. Ben geldim diye havalara uçtular. Şimdi dediler artık çok rahatız. O zaman elektrik bize aitti. Su da bize aitti. Artı vidanjör de vardı.
Başkanımız Hasan Akgün hep destek oldu. Şimdi böyle bir anımı da anlatayım size. Ambulans gelmişti bize. Bazı eksikleri vardı ambulansın. Ben bu ambulansı hasta çıktı. Yolladım ambulansı. Akşamı da toplantı vardı. O zaman başkanımız toplantı yapardı daire amirlerine. Haftada bir. O ara konusu nasıl açıldı? Ambulans dedi göreve çıktı mı? Çıktı dediler. İzinsiz yolladım aslında. Çıktı dediler. Ne oldu dedi. Başkanım acil hasta dedim. Daha bitmedi mi? Daha eksikleri vardı. Var başkanım dedim. Sadece hastaneye götür dedim. Mecburdum dedim. Yolladım. Durdu. Gerekirse benim altımdaki arabayı da al dedi. Hasan Başkan halkla iç içe diye 35 yıl kazandı. Halktan hiç kopmadı. Şu anda böyle tabii ben bile bazı bakıyorum çalışırken bile bu ne zaman uykuya doyar diyordum. Başkanım ne zaman uykuya doyar ki yine ayakta.